Holdingde size bağlı şirketlerin vergi kayıt numaraları kimler tarafından tutuluyordu?
Bu işlerle ilgilenen arkadaşlar tarafından.
Siz bizzat kontrol eder miydiniz?
Rahmetli Nuri Bey ilgilenirdi bu konuyla.
Bu kayıtlar hala şirkette mi, holdingde mi?
Ee, oradadır herhalde. Bilmiyorum, ben uzun zamandır gitmediğim için.
Bir bakalım da.
Tabii, nasıl isterseniz. Bu arada Nedim Bey, sizin ücretinize de bir açıklık getirmek isterim. Yani bunu hiç konuşmadık. Ücretiniz neyse bilmek ve ben ödeme yapmak istiyorum artık.
Acele etmenize lüzum yok. Mahkeme sonuçlandığında masrafları ödersiniz. Ayrıca para istemiyorum sizden.
Ah canım, bu mümkün değil. Kusura bakmayın, ben bunu kabul edemem. Yani siz benim avukatımsınız, ben de sizin müvekkilinizim. İş iştir. Ve ücretiniz neyse alacaksınız.
Gerçekten para istemiyorum sizden. Çünkü kendimi avukatınız, sizi müvekkilim olmanın ötesinde bir yerlerde görüyorum. Bu yüzden sizden para alamam Cemile Hanım.
Nedim Bey, siz benim avukatımsınız. Ben size güveniyorum. Lütfen benim sizi başka bir şekilde görebileceğim gibi bir ümide kapılmayın. Lütfen. Rica ederim, bu mümkün değil.
Neden? Ali Bey yüzünden mi?
Hayır. Yani o bile yeterli sebep ya. Ali yüzünden değil. Ben yeni bir insan tanıyamayacak kadar yorgunum Nedim Bey. Böyle bir şeye gücüm yok.
Ben beklemesini bilirim.
Boşuna beklemiş olursunuz. Sizi kırmak istemem. Hem beni hem kendinizi zora sokmayın. Lütfen şimdi avukatlık ücretinizi söyleyin bana.
Tamam söylerim. Mahkeme masraflarıyla birlikte ücreti bildiririm size. Anlaştık mı?
Anlaştık. Geç oldu, kalkalım mı?
Tamam.
Cemile Hanım, iyi misiniz?
Pardon, pardon, pardon. Başım, başım, başım çok dönüyor.
Mantoları getirir misin? Tabii ki. Gidebilecek misiniz? Cemile Hanım, iyi misiniz? Bizim arabayı getirin lütfen. Cemile Hanım, iyi misiniz? Cemile Hanım. Cemile Hanım, iyi misiniz?
Buraya geldiğinizde tansiyon çok yüksekti. Şimdi biraz düştü ama normal sayılmaz. Biraz dinlenin, sonra gene gelip kontrol edeceğim.
Tansiyon neden yükselmiş olabilir?
Cemile Hanım daha önce tansiyon şikayeti olmadığını söyledi. Asabi olabilir ama yine de tetkik etmeden bir şey söylemek doğru olmaz. Ben buradayım, tekrar uğrayacağım.
Saat kaç oldu?
Bire geliyor.
Evdekiler çok merak etmiştir.
İsterseniz telefon edip eve haber verebilirim.
Çok iyi olur.
Tamam.
Ne oldu sana Ali? Neredeyse sabah olacak. Niye yatmıyorsun sen?
Git başımdan Caroline.
Git başımdan Caroline.
Hı hı.
Şuna bak bir. Sen eve geç geliyor, rakı içiyor. Bir de bana kötü konuşuyor.
Caroline git başımdan. Elimden bir kaza çıkacak. Git.
Senin gücün sadece bana yetiyor. Ben anlıyorum. Sen Cemile düşünüyor. Cemile sana yüz vermiyor. Sen de gelip pincini benden alıyor. Zavallı Ali. Aptal Ali.
Caroline git! Çakacağım ağzına ha, yürü! Git!
Oh, haydi.
Yürü!
Vor bana.
Git! Lan git! Yürü!
Haydi bu!
Yürü!
Annem hiç bu kadar geç kalmazdı. Bir haber verirdi en azından. Dur dur ben bakarım. Alo. Nedim Bey?
Ne olmuş?
Tamam. Tamam biz hemen geliyoruz. Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Annem fenalaşmış. Nedim Bey hastaneye götürmüş onu.
Tamam, ben de geliyorum.
Kes sesini ya Zıbar. Efendim? Efe- efendim anne. Gelmedi mi? Saat kaç olmuş anne? O herifle gitti işte. O herifle gitti. Hastanede miymiş? Nesi varmış? Hangi hastaneymiş anne? Anne söyle hangi hastanede? Ya bana ne Berrin'in aile gittiyse gitti söyle anne, ben de gideceğim. Anne söyle. Tamam. Tamam sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.